Merhaba.
İyi akşamlar diliyorum öncelikle.
Sağ olun, teşekkürler.
Hoş geldiniz mi desem yoksa siz mi bana hoş geldiniz deseniz?
Ben de hoş geldim, siz de hoş geldiniz.
Buralı değil misiniz?
<laughs> Buralı değilim.
Neredensiniz?
Yakın bir köyden geldim.
Köyünüzün ismini de söyleyin.
Çatalova.
Çataloba'dan gelen çok var anlaşılan.
Evet, çok var.
Memnun musunuz peki?
Memnunuz.
Çataloba'da da olsun ister misiniz böyle festivaller?
Tabii. Zaten ikisi aynı köy say- sayılır.
Kardeşköy.
Evet, kardeş köy.
Burası artık birazcık kasaba olmuş, büyümüş gerçi.
Evet, büyüdü. De kardeş köy sayılır.
Sizlerin de bağları var mı, bahçeleri var mı?
Evet, var.
Bozdunuz mu bağları?
Yok, festivali bekliyoruz. İnşallah bozacağız.
Bugün açılışı yapıyoruz.
<laughs> Ha, açılışı yapılıyor.
Yarından itibaren bozacağız diyoruz.
Evet, bozacağız.
Teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bu festivalle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Vallahi her sene yapılıyor işte böyle buralarda. Çok memnunuz. Tanıtım güzel oluyor.
Hem dostluk dayanışma, hem eğlence, hem bağ bozumu hepsi bir arada.
Evet, çok güzel oluyor. İnşallah daha da genişler, herkes seyreder. Memnun kalıyoruz yani.
Şu an bütün Boğaziçi halkı burada mı, bu alanda mı?
Vallahi hemen hemen bu sene daha çok. Ya geçen biraz daha azdı. Bu sene daha çok. İlgimiz çok.
İlçelerden, başka köylerden gelenler de var.
Evet, evet, ilgi çok bu sene.
Yani bu sene kalabalık ve bu e, insanı mutlu ediyor ve seneye tekrar tekrar bu festivalleri görmek istiyor.
Memnun. Evet. İnşallah. Sizleri de bekleriz güzelim.
Teşekkür ediyoruz efendim. Çok güzel ev sahipliği yapıyorsunuz. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Şimdi değerli konuklarımız, herkesin bir düğünü vardır değil mi? En son kim düğün yaptı? Düğün olan kimin vardı en son? Kameraman vallahi yorulacak benimle koşarken. Kimin düğünü vardı? Kimse düğün yapmadı mı bu dönem? Bir kaldırsın, el kaldırsın göreyim. Yeni evli bir çift var mı içimizde? Yeni mi evlendik? Ha, siz evlenmeyin. Burada var mı gelin damat? Var. Ama o bebek el sallıyor ya. Ne zaman evlendirdiniz? Beşik kertmesi mi yaptık? Süper. Değerli konuklarımız, bir şeyin altını çizmek istiyorum öncelikle. Çoğunlukla düğünlere gittiğinizde ne yaparız? Hemen bir eğlenceye katılamayız. Doğru mu? Kim gelmiş, kim gitmiş, kim ne giymiş, kim kimin gelini, kim kimin damadı. Ona bakarız, doğru mu? Sonra düğün başlar, bir türlü havaya giremeyiz. Hemen bir eğlenceye başlar mıyız? Başlamayız. Şöyle millet iyice kopar, coşar, oynar. Tam biz oyuna başlarız. O zaman ne olur? Anası, babası, dayısı, amcası, eniştesi başlar. Doğru mu? Dolayısıyla buranın düğünü de Boğaziçi Belediye'nin düzenlemiş olduğu bağ bozum şenlikleri. Bu şenlik belediyenin değil, bu belediye çatısı altında yaşayan tüm hemşehrilerimiz. Yani hepimizin düğünü bugün. Doğru mu Boğaziçi? O zaman birlikte oynayalım mı?
Oynar mıyız? Bugün buraya eğlenmek için gelenler, bir de çekirdek çitlemeye gelenler el kaldırsın bakalım. Eğlenmek için gelenler bir el kaldırsın. Bir göreyim. Evet, bir, iki, üç, dört, beş. Arkada gençlik ya. Vallahi süper, gençlik de olmasa. Ablam siz niye geldiniz? Niye geldiniz? Eğlenmeye gelmediniz mi?
Oturmaya geldim.
Belli. Seyretme. Alkış tutuyor mu?
Evet.
Sen oyun oynar mısın?
Oynarım.
Ha? O zaman oynuyor muyuz Boğaziçi? Bir şey yapalım. Herkes bir ayağa kalksın o zaman. Rica edeceğim. Dayıcım kurban olurum. Herkes bir ayağa kalkıyor. Kalk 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 kalk. Kalk kalk. Bugün bizim düğünümüz ya. Vallahi ya. Bir kalk. Bir göreyim Boğaziçi'yi. Boğaziçi ayakta mı? Ablam siz buradan değil misiniz? Hangi köyden geldiniz? Ayak ayak ayak. Kalk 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 kalk. Herkes kalkıyor. Çocuklar kalkmayabilir. Abla ben görüyorum kalkmayanları. Amanın. Herkes kalktı mı? Hayırdır dayı? Bizler mi tutmuyor? Oynamaya hazır mıyız? Hazır mıyız? Şöyle bir kalkalım, kalkalım. Ankara'nın bağları hazır mı? Ankara'nın, herkes kalktı mı? Kolları kaldır. Kollar Boğaziçi. Boğaziçi kolları kaldır. Kaldırmayın, çamaşır makinesi olsun inşallah. Traktörün de tekerleği patlasın. Kolları kaldır Boğaziçi. Kaldır. Ver şimdi Ankara'nın bağlarını. Ver Ankara'nın bağlarını. Beraber söylüyoruz. Haydi tempo. Eller Boğaziçi. Herkes oynuyor. Oynamayanın çamaşır makinesi inşallah bozulur. Haydi sol taraf. Hep beraber söylüyoruz. İp attım ucu kaldı da eller. Gücü kaldı. Senin çamaşır makinesi bol herhalde.
Gücü kaldı.
Ben sevdim eller aldı. İçimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da. Eller Boğaziçi. Hep beraber. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kollar. Şimdi sıra sizde, sesi al. Sesi al. Büklüm büklüm yolları, kaldıramıyorum kolları. Haydi! Bravo başkan! Bravo gençlik nerede? Haydi arka taraf, eğlenmiyoruz. Bravo!
Koydum da ağzını büke koydum. Almayı yüke koydum da ağzını büke koydum. Aldın yarı elinden, boynumu büke koydum. Aldın yarı elinden de boynumu büke koydum. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Haydi Boğaziçi! Elleri göreyim, eller eller! Allah Allah! Boğaziçi'de düğün var! Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağlarda. Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz.